Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim tel tel ayrılan haşhaşlı çörek. İlk olarak yoğurma kabım içerisine bir paket kuru mayamı alıyorum. Kuru maya yerine isterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı ılık sütümü boşaltıyorum. 1 su bardağı ılık su. 1 yemek kaşığı toz şeker. Güzelce karıştıralım. 3 dakika bu şekilde bekletelim. Maya aktifleşsin. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurtanın akı, sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Unumuzu kontrol ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine de 1 tatlı kaşığı tuz. Hamurumuzu toparlayana kadar spatula veya çırpıcı ile karıştıralım. Hamuru daha rahat kontrol edersiniz. Mutlaka denenmesi gereken tariflerden bir tanesidir. Mutlaka deneyin. Artık hamurumu elimle karıştıracağım, yoğuracağım. Biraz daha un ilave ettim. Ve hamurum toparlanana kadar güzelce yoğuracağız ve ara sıra un ilave edeceğiz. Hamurumu toparladım. 7 su bardağına yakın un kullandım. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi üzerine çok az sıvı yağ dökelim ve üzerine güzelce sürelim. Bu sayede kapattığınız kapağı veya streçe yapışmıyor hamur kabardığı zaman. Hamuru streçle kapattım. Şimdi sıcak bir ortamda 45 ila 1 saat arasında mayalandırmaya bırakın. Hamurumuz mayalanırken bize diğer taraftan iç harcını hazırlayalım. Burada 250 gram haşhaş ezmesi var. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ederek güzelce harcımız hazır. Hamurum güzelce mayalandı. Şimdi havasını alalım. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Hamurumuzu 5 eşit bezeye ayıralım. Bezelerimi tamamladım. Şimdi çok az açacağız. Servis tabağı büyüklüğünde. Bir tane bezeme çok az un serpiştiriyorum. Sadece yapışmayacak kadar. Fazla un koymayın. Merdane veya oklava yardımıyla açacağız. Yapımı çok kolay bir haşhaşlı çörek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Bu bezemizi kenara alalım. Bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Fazla büyütmenize gerek yok ama isterseniz siz daha da inceltebilirsiniz. Sonuçta açacağız zaten elimizle. Şimdi harcı her tarafına sürüyoruz. İsterseniz az veya daha fazla da kullanabilirsiniz. İkinci bezemi de koyuyorum. Bu şekilde fazla bekletmeyin, birleşmesin zaten üstte. Hafifçe bu şekilde elimizle genişletelim. Tekrar haşhaş ezmesi koyalım her tarafına. Diğer bezleri de aynı şekilde üzerine kapatacağız. Sadece en üstüne haşhaş ezmesi sürmeyeceğiz. Şimdi elimizle bu şekilde bastırarak hamurumuzu büyütüyoruz. Hamuru yeteri kadar büyüttüm. Fazla inceltmenize gerek yok. Şimdi iki parmak genişliğinde hamurumuzu kesiyoruz. Bıçak veya bu şekilde bir rulet yardımıyla hamurunuzu kesebilirsiniz. Ben kenarda küçükleri aldım. Bu şekilde önce hamurumuzu elimizde biraz genişletiyoruz. Sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Ve bu şekilde bir tarafı ters, bir tarafı düz olarak şekilde hamurumuzu doluyoruz. Şeklimiz bu. Şimdi çöreklerimizi yağlamış olduğumuz tepsimize dizelim. Çöreğimi tamamladım. Şimdi üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Çöreklerimi önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Haşhaşlı çöreğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı ve kızardı. Size yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Tel tel. Altı da bu şekilde kızarıyor. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.